15. güne hoş geldiniz. Şimdi sevgiden gelen sevgiyle, sonradan sevgiyle yaşama zamanı. Sevginin bize gelmesini beklemek zorunda değiliz. Çünkü sevgi doğuştan gelen doğamızdır. 21 günlük meditasyon çalışmamızın son haftasında bu sevgiyi tüm ilişkilerimizde nasıl ifade edebileceğimizi keşfedeceğiz. Arkadaş çevrenizdeki herkese, geçmişinizde tanıdığınız ve geleceğinizde tanıyacağınız herkese sevgi ve minnettarlığınızı daha çok gösterin. Böylece dünyadaki sevgi hacmini artırabilirsiniz. Meditasyon yaparken düşünceler arasındaki boşlukta geçirdiğiniz sessiz, huzurlu zaman dünyaya barış akar. Herhangi bir sevgi eylemi dünyada daha fazla sevgi yaratır. Şefkatli bir kalp dünyanın her yerinde şefkat yaratır. Basit bir gülümseme bile evreni neşeyle aydınlatabilir. Sevgi dolu bir düşünce, sevgi dolu bir dokunuş her şeyi değiştirebilir. Şimdi rahat bir pozisyonda oturun, gözlerinizi kapatın ve ellerinizi kucağınıza koyun. Ve yavaşça farkındalığınızı burun deliklerinize yönlendirin. Nefesin içeri ve dışarı girdiğini gözleyin. Nefes alırken içinizden so kelimesini ve nefes verirken yine içinizden ham kelimesini tekrar edin. Her nefes alışınızda so kelimesini tekrarlayın ve yaşam enerjinizi içinize çekin. Her nefes verişinizde ise ham kelimesini tekrarlayarak size hizmet etmeyen ne varsa bırakın. So, ham, so, ham, so, ham.
Şimdi tekrarlamayı bırakabilirsiniz. Kısa bir süre kadar bedeninize odaklı kalın ve gevşeyin. Hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açın. Namaste. Huzur kalbinizde olsun. İyi ki varsınız.